Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Daha önce buraya biliyorsunuz bir video yayınlamıştım bununla alakalı. 12 tane tas taktığımı söylemiştim. Ve akabinde bu tas sayısını 24'e çıkartacağımı söylemiştim arkadaşlar. Bakınız bugün itibariyle 12 tane daha tas getirdim. Kenar deliklerini deldim arkadaşlar şu şekilde. Şimdi bu janttaki işaretlediğim noktaları da aynı şekilde deleceğim. Bunları da deldikten sonra 12 adet delik deleceğim arkadaşlar. Bu her iki tasın arasına bir tas daha ilave ederek bu tas sayısını 24'e çıkartacağım. Ondan sonra da inşallah randıman alırım diye düşünmekteyim. Evet arkadaşlar, izlemede kalın, izlemeye devam. Değerli dostlar, bakınız delikleri deldim 12 adet. 1, 2, 3, saymaya gerek yok aslında da, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve de 12 adet arkadaşlar. Şimdi hemen bu tasları ne yapacağım? Bu deldiğim deliklere montajını yaparak işlemleri tamamlayacağım arkadaşlar. Evet, videomu izleyin. Menfaatinize olur diyorum. İyi seyirler. Evet değerli dostlar, her ne kadar 12 adet tası 24 adete çevirmiş olsam da bunun su çarkı olarak buradaki alternatörü çevireceğini hiç sanmıyorum. Çünkü bu alternatörün yerine arkadaşlar daha az zorlanan küçük alternatör takmam lazım ki bundan randıman alabileyim. Çünkü bunu zaten elle bile çevirirken bayağı bir zorlanıyor arkadaşlar. Yüke bindiği zaman iki katı zorlanacağı için maalesef dediğim gibi bu alternatörü kullanamayacağım. Bunun yerine scooter motorlarından 24 voltluk motorlardan alternatöre dönüştürerek onu deneyeceğim. O da olmadı. Daha küçük ebatlı motorlarla deneme yapacağım arkadaşlar. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi Bakınız. Maalesef olacağını sanmıyorum. Her ne kadar 24 adede çıkarttımsa da tasları, çünkü buna basacak olan su basıncı az kalacağı için arkadaşlar bu alternatörü çevirmeyecektir. Evet, ileriki günlerde tekrar dediğim gibi bu alternatörün yerine 24 voltluk scooter motorlarından bir alternatör deneyeceğim. Çünkü bununla randıman alamayacağımı bile bile yaptım ben bunu arkadaşlar. Çünkü buna çok güçlü bir su lazım ki bunu çevirebilsin. Onun için zaten güçlü su da olsa o zaman da zaten bu tasların gücü yetmez. Taslar kırılabilir. Plastiktir bunlar çünkü. Fazla zorlanmaması lazım. Onun için söylüyorum kırılır diye. Evet. Şimdilik bu videom bu kadar olsun. İzlemeye devam edin. Gelecek günlerdeki videolarımı da izler. Oldu mu olmadı mı öğrenirsiniz değerli dostlarım. En azından ben de sizler gibi gerçekten merak ediyorum. Olacak mı olmayacak mı diye. Heveslendim, yaptım. Olursa canım sağ olsun, olmazsa yine canım sağ olsun diyorum. Evet arkadaşlar, bu videomu burada bitiriyorum. İyi seyirler, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.